Castle Media.
Uzun süredir bahsetmek istediğim bir şeyden bugün bahsedeceğim. Belki biraz daha kendime saklamalıyım ama artık içimde tutamayacağım. Fakat öncelikle Castle Medya'ya teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü size yeni mikrofonumdan sesleniyorum. Böyle dev bir yatırım yaptık. Hem sesimi daha iyi duyun diye hem de işte dışarının sesini daha azalsın diye. Dolayısıyla böyle bir mikrofondan sesleniyorum. Ve öncelikle evet Mr. Sandwich kısmına geçmek istiyorum. Evet Mr. Sandwich uzun süredir dememiştim. Hatta yani demeye demeye evet diye dendiğini unutmuşum. Evet Mr. Sandwich'e falan gelmiştim. Şimdi tekrar bu yeni mikrofonun coşkusuyla da evet yine söyleyemiyorum bak. Evet Mr. Sandwich kısmında kendi reklamımı yapacağım. Yaklaşan şovlarımı. Öncelikle 10 Aralık'ta Müze Gazhane'de, bu Kadıköy'de olan yer var ya, evlendirme dairesinin oradan gittiğin. Orada H2 gölgelik dedikleri böyle üstünde bir çatısı olan, altında da bir zemini olan, yanları yarı açık bir stand-up cezaevi gibi düşünebilirsiniz. Öyle değil tabii ki. Orada başka şeyler de yapılıyor. Ben de daha önce şov yapmıştım. Buradaki şovumu duyururken ücretless yazdım. İnsanların da hoşuna gitmiş. Eski ve aslında kötü bir kelime esprisi ama kötü kelime esprisi sevenler böyle küflü peynir sevmek gibi bir şey bu. Bunu tabii ki kullanıyorlar, seviyorlar. Ücretless olmasının şöyle bir esprisi var. Yani size ücretless, bana da ücretless. Çünkü yani ben belediyeden para alıyorum ama o parayı alabilmek için borcu yoktur kağıdı almam gerekiyor. Son birkaç seferdir de o kağıdı alamıyorum borcum olduğu için. Borcum, yani alıyorum da borcu vardır kağıdı oluyor. O zaman belediye diyor ki o zaman sen ilk önce borcunu öde gibi, o para oraya gidiyor. Dolayısıyla Serdar Ortaç'ın kumarhane borcu için Kıbrıs'ta sahneye çıkması falan gibi bir şeyler söylenir ya. Ne kadar gerçek bilmiyorum ama kesin de gerçekmiş gibi. Benim Serdar Ortaç versiyonum bu. Bir yandan da hani istatistiki olarak vergi borcunu ödeyebilen komedyen kesin azdır diye düşünüyorum. Vergi verme mertebesine ulaşmış olan da azdır. Yani benim aslında borcum olması kağıdı benim bir başarım diye de düşünmek mümkün. Çünkü vergilendirilmiş kazanç kutsal olduğu için. Onundaki bu gösteri 6.30'da başlıyor. Dediğim gibi böyle elinizi kolunuzu sallayarak gelebiliyorsunuz diye biliyorum. Dememiştim dediğim gibi dememe rağmen. Ondan sonra 12'sinde Salı günü Samsun'a adım atıyorum. Uçakla gidiyorum. Vapurla uzun sürdüğü için. Ve Samsun'da da Atakum diye bir yeri var Samsun'un, böyle yeni yapmışlar. Samsun'a Miami'yi monte etmişler gibi bir yer. Miami'yi görmedim de. Yani bitmeyen bir sahili var. Gerçekten bitmiyor. Yani böyle bir iskele yapmışlar denizin üstünde çay iç diye. İskeleye gitmek için bir şeye binmen gerekiyor, o kadar uzak.
Orada Cool Chickens diye bir yer var. Adından da anlaşıldığı üzere vegan bir yer dermişim. Tavuk üzerine ve komedi için de bayağı bir şey yapıyorlar. Orada bir sürü komedyen çıkıyor ve benim de memleketim falan. Dolayısıyla bence salı akşamı Samsun'daysanız mutlaka şova gelin. Samsun'da değilseniz Samsun'a gelin. Gelemiyorsanız Samsun'a gelmiş olan tanıdıklarınıza söyleyin, şova gelsinler. Dolayısıyla sadece benim şovuma da değil, diğerlerinin de şovlarına gitsinler. Cool Chicken'dayım. Cool Chicken'dan ertesi gün Ankara'ya otobüsle gidiyorum. Çünkü 5,5 saatmiş. Tam böyle uzun ve sıkıcı bir podcast dinlemek için iyi bir süre uyuklayarak. Yani benimki kadar uzun değil. Benimkinden çok daha uzun. 4 saatlik falan böyle bir bilim milim gibi şeyler. Benimkinden daha mı sıkıcı diyemem açıkçası. Daha az sıkıcı benim için. Yani hani bir espri, bir gerçek. Ve o otobüs yolculuğunun sonunda da 13'ünde yapacağım bu otobüs yolculuğunun sonunda da akşam tek kişilik gösterim var Ankara'da. Fate Stage and Coffee'de, isminden de anlaşıldığı gibi burada daha tavuktan uzaklaşılmış bu yerde ve daha çok kahve ve sahne odaklı. Ankara'daki bu komedi sahnesinin de yani scene'i Türkçe'ye zart diye çevirirsek bence kalbinin attığı yerlerden biri. Dolayısıyla ben de gitmekten dolayı çok memnunum. İlk kez orada tek kişilik bir gösteri yapacağım. O gösteri 8 diyor saat ama bence kesin biraz daha geç başlar diye düşünüyorum. Hiçbir şey çünkü saatinde olmuyor. Ama saatinde hep oluyormuşçasına davranılıyor. Özellikle gösterilerde bir tren dakikliği de beklenebiliyor. Nasıl yani zamanında mı başladı gibi de olabiliyor. Ama 13 Aralık'ta Fate Stage and Coffee'deyim. Tek kişilik gösterimle. Ertesi günde yine Fate Stage and Coffee'de bu sefer Kısmet Show var. Kısmet Show'a da beklerim. Bu ikisinin biletleri Biletix'te ve öğrenci bileti de var. Öyle bir şey yaptık. O yüzden yani elimizden gelen en öğrenci şeyi yaptık. O yüzden de bakmam lazım fiyatına da, fena değil yani bence. Normal biletleri de biraz daha ucuz. Ona da gelin diye düşünüyorum. Ondan sonra ayın sonunda iki tane Kısmet Show yılbaşı özel var. Biri yine Ankara'da 29'unda Fate Stage and Coffee'de, o en şenlikli olacak olanı diye düşünüyorum. Ve ikinci yılbaşı özel şovu Kısmet Show'un 30 Aralık'ta Lalibi Meşeli Park'ta. Lalibi'nin biletleri Lalibi'nin sitesinde. Fate bir önceki gibi Biletix'te olur bence. Aynı muhabbet onda da olabilir. 29'undaki şovda bir öğrenci bileti. Lalibi de çok güzel bir yer bu arada. Bu şovlar benim bu seneki son şovlarım. İstanbul'daki bu seneki son şovumda, onu da tekrar hatırlatayım. En bedava olan şovu daha çok hatırlatmam çok saçma oldu ama yapacak bir şey yok. Zaten bu işleri ben böyle yapan bir insanım.
Şimdi uzun süredir anlatmak istediğim şey, yani kendisiyle şöyle tanıştım aslında. Yine bir Ankara, yakın zamandaki bir Ankara şovundan sonra çok güzel muhabbet edilen başka komedyen arkadaşlarımın, genç arkadaşlarımın olduğu, onların evinde misafiriz. Ve bana bir şey açtılar, bunu izledin mi diye. Ben de izlememiştim. Bu arada bir sürü şey açmaya çalıştılar. Yani özellikle bu Lizard People'lar olsun, bu kertenkele insanlar. Sonra onun asıl videoyu bulamadık gibi bir yerden yansıttı. Bir takım duygusal şeyler, işte kız ilk defa annesini duyuyor, kulaklık takılıyor, işitme engelli birisine. Onun duygusal anları falan gibi. Böyle bir hep beraber izlemek için saçma ve kişiseldi. Çünkü bir de açtığımız YouTube içimizdeki birinin YouTube'uydu. Dolayısıyla onun iç YouTube'una da konuk olmuş vaziyetteydik. Ben de böyle sazı elime almam gerekmeyen bir akşamda olduğum için çok mutluydum açıkçası. Kenardan dinleyip kıkır kıkır gülüyordum ve bilmediğim şeyler olduğu için de cahilliğimin içinde de çok mutluydum. Ve bilmediğim 1 milyon tane şey var tabii ki ama özellikle bu ne olup bittiğiyle alakalı, yani TikTok'ta falan meşhur olmuş, bilmem ne zart zurtmuş gibi şeyleri ben hep birileri bana söyleyince öğreniyorum. Orada internet hala benim içime nüfuz edemedi diyebilirim. Ben de bunun yapmak için elimden geleni yaptım. İlgilenmiyorum, yanlış bence, gösterme falan gibi algoritmaya ne kadar kıl olduğumu bu konularda söyledim. O da o yüzden beni öyle bir dünyada yaşıyormuşum zannedeceğim şekilde yaşatmayı başarıyor. Dolayısıyla bana bir sürü ıvır zıvır güncel şey gelmiyor. Ben o referansları bilmiyorum. Kısmet Show'da falan çok karşıma çıkan bir şeydir. Bir tane böyle şey güncel bir video ile alakalı ya da bir işte trend olmuş bir şeyle alakalı söylenir ve ben böyle onu okurum ve anlamam gibi şeyler. O yüzden cahillik hakkımı oralarda kullandığım için bunu da bilmiyordum açıkçası. Buraya bir şey daha sıkıştıracaktım ama şu anda hatırlayamıyorum. Evet, bir tane böyle diss sıkıştıracaktım, hatırladım. Şu an hiç gerek yok gibi geldi bana. Ama işte şeyin böyle bir durumu var sosyal medyanın. O diss'i şöyle sıkıştırayım. Yani benim kıl olduğum durumu şu. Bir kere her şey moda olduğu sürece ilgilenilmesi gereken şeyler gibi oluyor. Sonuç olarak o yüzden de insanların da öyle bir nefesi yok onunla ilgilenmek için. Ara sıra hatırlatıldığında bunu da unutmayalım gibi olabiliyor. Mesela en son bu Filistin olaylarında tabii ki herkes, hepimiz üzüldük. Yanlış olan şeyleri zaten bu kadar açıkken görmemeye imkan yok. Dolayısıyla ve sosyal medyada insanlar hatta ödül törenlerinde bunları belirttiler ve bu konudaki hassasiyetlerini belirttiler. Fakat olay devam ediyor. Olay 1940'lardan beri de devam ettiği için bu insanlar da bir noktada gündelik hayatlarına dönmek zorunda kaldılar. Oradaki şey hala daha da sert bir şekilde gidiyor. Ben takip eden bir insanım. Bunun şeyini yapmasam da.
duyurusunu. Dolayısıyla onların o anda ona üzülmeleri ya da sevinmeleri aslında bir arada olma hissi gibi masumlaştırılabilir. Ama şununla da masumlaştırılabilir. Herkesin birbirinden böyle bir onay alma ihtiyacı hissedilmek zorunda bırakılmasına ve böyle bir garip bir sevgi açlığını kapatmaya çalışmasına gibi. Dolayısıyla da çok salak bir şey, bir boka da yaramıyor zaten. Yarayacağını da zannetmiyorum açıkçası. Dolayısıyla mini disimi de yapmış olarak devam edeyim. Kendisiyle o evde tanıştım. Açılan YouTube videosunda uzun süredir izlediğim en iyi YouTube içeriği diyemem. Yani en iyi şey diyebilirim. Çünkü böyle hani Mubi'de bağımsız film mi izliyorum? Dünyanın en iyi komedisini mi izliyorum? Bu çocuk ironik mi konuşuyor? Taşak mı geçiyor? Yoksa bunlar dahi mi? Çekenler. Bir kere hani YouTube'da hep şeyler vardır ya işte. Mesela Oğuzhan Uğur muydu o hani çok hızlı gart gurt diye kat yapan adam. Onunla hep Koç'u karıştırıyorum. Oğuzhan Uğur'du. Ondan sonra onlar belki birleşebilirler bu arada. Oğuzhan Konç falan gibi bir şey olabilirler. İkisinin de özelliklerini barındıran. Ve böyle onun tam tersi yani. İzlemememiz gereken her şeyi sonuna kadar izliyoruz. Hiç kat yok. En kat olmaması gereken yerlerde belki kat var. Çok garip açılar var. Hep bir kişi tutuyor kamerayı ve çekebildiği kadar gibi. Benim izlediğim video ilk, yani bana izletilen video ki sonra 3 kere daha izledim ve yani hani ilk düşmeme sebep olan Hüseyin Aktepe ev ziyaretiydi. Testo'nun yaptığı. Şimdi Testo Taylan, kendisi birisi yani Testo ve çok genç birisi. Aslında vücut geliştirmeci. Ben de eski Amerikancılardan hep bir vücut geliştirmecileri tanırdım eskiden azıcık. O yani hep böyle bir yan sanat dalı gibi olduğu için. Ve böyle birazcık hakim olduğum bir şey yapan arkadaşlarım vardı falan. Fakat bu yeni ekibi bilmem neyi bilmiyorum yani şu anda kimlerin neye koptuğunu. Ve daha sonra yapacağım araştırmada Testo'nun zaten onlarca bu konuda videosu var. Yaşadığı badirelerle falan alakalı. Ben onları daha çok herif ne kadar oha daha da gençmiş, burada 15 yaşında mı, nasıl Çeçenistan'dan mı gelmiş falan gibi detayları yakalayıp o karakterin altını, buzdağının gözükmeyen kısmını da görmeye başlarken kullandım. İlk Hüseyin Aktepe ziyaretinde dikkatimi çeken şuydu. Bir kere çok iyi bir şey yapmış Testo. TikTok'ta falan da Twitch'te neyse artık o benim olmadığım o dünyaların hepsinde meşhur olan bir takım insanları, ki bu insanlar böyle bir yandan da meşhur olmuşlar ama paranın da koymamışlar yani. Bunlar böyle aynı dandik hayatlarına tırnak içinde ya da samimi hayatlarına diyeyim yani, çünkü Dandik demek istemiyorum hakikaten. Dandik bu arada da sadece ona indirgenmeyecek. Normal insanlar bunlar. Düz ve o internetle uzaya çıkmışlar gibi bir düşünün. Ama normal hayatları devam ediyor. Hatta onları daha da sıkıştırmış belki oraya. Yani onların oraya dışarı baktığı bir teleskop değil, hepimizin dışarıdan o teleskoba bakana baktığımız bir sistemin oluştuğu bir durum. Hüseyin Aktepe'ye de bilgisayar toplamış. Ondan sonra ve ilk onun ev ziyaretiyle başladı. Testo zaten bodyci olduğu için genelde bir şey yemiyor gittiği yerlerde. Hep ona bir şey yedirmek istiyorlar. O da diyor ki ben yemeğimle geliyorum, hatta kaşığımla geliyorum kadar iddialı. Hakikaten yanında hep bir yemek kutusu oluyor ki bu önemli, bu detay. Ve genelde de gittiği yerlere hep bir bulk malk protein tozu, bak abi bu vişneli falan diye hep de koklatıyor mesela, bak bu cheesecake'li falan gibi böyle bir takım fix yaptığı şeyler var. Çok duru böyle bir insan. Ondan sonra aşırı yani hani yüksekliği ve alçaklığı yok gibi neredeyse. Hep biraz androidimsi, ben de o bakımdan sevdim belki, yakın hissettim yani kendi androidliğime. Bir anlatış biçimi var ve böyle şey çok da güzel de deşedebiliyor. Yani durabiliyor tansiyonun olduğu yerlerde. Alakasız sorular da sorabiliyor. Çat diye hiç intihar etmeyi düşündün mü de diyebiliyor. İşte Türkiye'nin durumu nasıl gidiyor diye sorabiliyor. Hüseyin Aktepe de beni aldı. Özellikle bahsedeceğim yerler şey kısmı çok iyiydi. Ses yüzünden hep bir ses sıkıntısı oluyor. Kanepeye yaslı duran kapıyı, balkon kapısını kapamaya çalıştı ve balkon kapısını kapatamadı. Çünkü araya kanepe sokulmuştu ve anlaşıldı ki o kapı belki de hiç kapanmıyor gibi. Hüseyin Aktepe kardeşi annesiyle falan oturuyor. Alt katta da böyle bir man's cave gibi bir yeri var. Oradan da yayınlar yapıyor. Bir de bir takla muhabbeti var. Onu tam anlayamadım. Ama bir takla atılmış, atmış, atıyormuş eskiden gibi. Ben buradan girdim Testo evrenine. Sonra hemen yani burada şimdi yanlış konuşmamak için açmak mecburiyetindeyim Testo'yu. Yani açılış müziği bile falan gibi bir şey var. Mükemmel bir açılış müziği var. Ve hep aynıymış o müzik. Ondan sonra çok garip böyle araya elektronik noise'lı, böyle noise olan böyle falan gibi seslerle bazen katlar koyuyor. Mesela vücutçu bir abinin evine gitti. Ondan sonra kimdi o abi? Halil Özışık. Evet, Halil Özışık ziyaretinde mesela oğlunun salam yiyişine olan şeyler. Halil Özışık gibi bir karakteri de mesela ben Testo'dan bu evreni tanımaya başladım gibi bir şey oldu. Şimdi böyle anlatınca aşırı naifmişim gibi oluyor ama bunları bilmiyorum abi. Buralar bana şey gibi geliyor bildiğin. Yani hani böyle şey olur ya, İşte Futurama'da vardır, en çok Rick and Morty'de vardı işte. Bütün galaksideki televizyon kanallarını çekiyor falan. Öyle bir televizyon, öyle bir kumanda, öyle bir Dijitürk. Ve saçma sapan şeyler görüyorlar. Paralel evrendeki televizyon kanallarını bile. Öyle bir dünya benim için. Dolayısıyla Halil Özışık ve Alkışlı Şınavı'yla da Testo sayesinde tanıştım. Ve böyle ilk başta Testo'yu çok ilk keşfettiğim o evdeki arkadaşlarımla ki böyle gerçekten o gün harikaydı yani. Çünkü bunlar videoyu konuşurken ben uyuyakaldım falan, müthişti. Bir sürü şeyi de anlamadığım da çok iyiydi falan. Neyse. Ondan sonra daldığım bu evrende Halil Özışık'tan sonra İsocan'a girdim. İsocan'ı da bilmiyordum. İsocan'daki muhabbet şu, bizimki şimdi aşırı yani bodyci böyle He-Man oyuncağı gibi bir adam Testo. Ve İsocan da öyle değil yani. İsocan da işte 50 kilo verdim çok iyi oldu gibi bir insan. Ve bir yandan da bir body image, olumlama bilmem ne falan dünyasında onların o yani ikisi de birbirine saygı gösterdiği çok garip bir şey oldu. Çünkü Testo eve bir girdi, dev bir yemek yapmış İsocan yani. 7 hamburger, her şeyden çok var ve bayağı da güzel yapmış herif yani. Biraz junk food gibi ama evde yapmış. Dev bir tepsi ve böyle direkt Testo, hani herkes Testo'ya abi ye yemelisin falan yaptığı için mesela Halil Özışık'ta yedirdiler kavurmalı yumurtayla falan. Oldu o iş, saçma derecede bir baharat vardı. Orada bir Testo'nun gözünden yaş geldi gibi bir şey oldu. Ve oradaki o muhabbet dedi ki ben bunları kendime yaptım. Senin hani yemediğini biliyorum bu tip şeyleri. Sen dedi takıl gibi. O da bambaşka bir dünyaydı. İsocan da bu arada İso Ben Kenobi mi diyorlarmış falan. O da bir fantastik bir karakter. Ondan sonra bu tekrar videolara dönecek olursak çünkü bir şeyi atladım gibi hissediyorum. Evet, Eren Karayılan mahalle ziyareti ikincisiydi. O gün de izlediğimiz videolardan biriydi. İlk gün izlediğimiz. Eren Karayılan mahalle videosundaki en önemli şey ne olabilir? Herhalde düğün arabasının peşinden koşarken düşen kızlar Testo'nun kameraya çekti mi diye sorması. Sokakta yaptıkları maçta çocuklarla bayağı iyiydi. Orada Harun 1453 karakteriyle tanıştım. Harun da inanılmaz bir insan. Herhalde en dev kol falan gibi bir insan. Ondan sonra böyle bir nasıl söyleyeyim, naif bir tip ama tatlı bir tip. Çocuklar çok seviyor falan. Harun'la Testo'nun da bir bromansi var. Ondan sonra fakat yani burada şimdi şöyle bir dünyadan bahsediyorum. Bir kere yani hani hep Starbucks'a gidiyor musun abi sorusu var son videolarda. Gitmeyeni tebrik ediyorlar. Veganlık milletini sevmemek gibi bir şeydir gibi bir şeyi var Testo'nun. Sert bir duruşu var. Vegan mısın diye de soruyor. Starbucks'a yakın bir şey. Ve tabii ki yani homofobik değiller ama homofobik değiller kadar Yani homofobik gibiler. Çünkü o tip şeyler söylendiği zaman hep böyle yok o manada demedim gibi deniyor. Bir yandan da gidilen yerler de hep öyle. O yüzden onun altının çizilmesi gerekiyor. Çünkü Testo'nun ya öyle bir zaten vücut falan bir varoluşta o kadar tutulduğunu zannetmiyorum. Bromance'in yaşanma dozunda da var çünkü o. Yani bir sıkıntı bence o böyle bir ezber gibi bir şey. Ama yani bu böyle bir dünya. Sonra vay efendim niye Testo'ymuş gibi anlatmıyorum. Ben size bir karakter anlatıyorum ve izlediğim şey de çok aklımı aldı. Gerçekten sürekli çıksın istiyorum gibi bir şey. Testo da sağ olsun bu isteğimi Allah'tan başka bir şey isteseymişim gibi. İlk önce Hüseyin Aktepe'nin iadeyi ziyareti videosu geldi ki hani çok Hüseyin'i tanımak adına daha iyiydi. Ama hem Harun yoktu hem de evde doğalgaz yoktu yan tarafta inşaat olduğu için. UFO vardı, UFO'yu da açamadılar. Paltoyla oturdular gibi değişikti yani. Testo'nun evini görmemiz bakımından da değişikti. Yani evi görürseniz anlayacaksınız aslında ne kadar mütevazi bir ortamda geçtiğini her şeyin. Ama yine de bir içerikti. Önümüze geldi. Ben de çok mutlu oldum tabii ki. Ama dediğim gibi çok iddialı değildi. Ondan sonra yakışıklı güvenlik ziyareti var. Yakışıklı güvenliği Esentepe'de ziyaret ettiler. Yakışıklı güvenliği de ben bilmiyordum tabii ki. Ve Testo'nun bu videosuyla tanıdım. Harun'la gelmeleri bakımından çok iyi bir videoydu öncelikle. Çünkü Harun'u özlemiştik. Ondan sonra ve yakışıklı güvenlik Harun ve Testo'nun saçma sapan bir kafede oturuyorlar. Orada yaptıkları muhabbet bayağı iyiydi. Yakışıklı güvenliğin niye yakışıklı güvenlik olduğu, hayat hikayesi, bilmem nesi. Tarkan'a benzeyen bir adam bu arada. Ondan sonra karısı çocuğu olması, bir oğlu bir kızı varmış. Ondan sonra ve böyle aşırı eyyam olmayan bir adam gibi konuştu. Ki bu da kendi içinde bir eyyam olabiliyor. Hatta işte TikTok'ta, Twitch'te saçma sapan şeyler yapıp paralar kazanan insanlar var gibi şeyleri de hakikaten inanılmaz saçma birkaç tane hemen hızlı katlarla birkaç örnek konuyor. Ve orada mesela ezber bozan bir durum Harun'un yaklaşımı. Harun böyle bir oradaki yakışıklı güvenliğin hani ya bunlar ne abi bu kadar da kendini bozacaksan gibi olan hani sanki o sadece en doğruları yapıyormuş ve öyle yapılınca oluyormuş gibi bahsettiği sisteme. Hayır abi işte bu böyle bir şey. Ben de buradan böyle bilindim. Sonuçta hani onları öyle yargılamamalıyız gibi bir içerik üzerinden bunun tartışılıyor olması bir nevi düşünce özgürlüğü gibi bir şeye denk geldiği için aslında pratikte ve bu insanların da bazı düşünceleri o kadar da sallamadıkları için bence bu arada sıfır sıkıntı yani sallamayabilirler, bilmeyebilirler, öyle düşünmek zorunda zaten değiller ama kendi saçma varoluşları o Rick and Morty saçma varoluş derken şunu kastediyorum. O işte Rick and Morty'deki paralel evrendeki televizyon kanallarını çeken gibi durumu bu Twitch'in, TikTok'un bilmeden uzaktan salladığım ama bu heriflerden falan da gördüğüm. Ondan sonra gerçekten çılgınca bir şey.
Ve böyle o çılgınlığın bunlar tarafından aslında onaylanıyor, paylaşılıyor olması anlamına da geliyor. O yüzden de Harun'un o yaptığı çıkış ya da oradaki o ayrık sesi bence ilginç bir tartışma doğurdu. Ondan sonra Testo yine şeydeydi. Bu arada soda seviyorlar Beypazarı. Meyveliye falan çok kopuyorlar. Bir şekilde bir Beypazarı muhabbeti var. Ve sonra çıkışta da BİM'den aldığı scooter incelendi. Scooter'a Harun zorla bindirildi falan. O sırada başka insanlar geldi. Sonra ben konseri olacağını orada öğrendim. Sonra Engin'le muhabbetini yaptık. Bilet 600 liraymış, hemen bitmiş falan. Bugün de Ünsal kavga çıkmış. Kim o adam, yakışıklı güvenlik, biri saçına dokunmuş. O yüzden kavga çıkmış. Başka biri daha varmış orada. Hırto mu falan. Ünsal bunlarla çok eğlendi ama ben biraz yakından tanıdığım için, tanımış olduğumdan ister istemez hemen kavga mı çıkmış ya diye hatta Engin'e yazdım gibi şeyler oldu. Ve son videoyu da sona saklamıştım açıkçası, Yakup TV'yi. Fakat patlatmak mecburiyetinde kaldım. Yazdığım bir şey vardı, o bitti. Tam bir yemek karşısında Testo izlemelikti. Ki olay da şöyle, Yakup'ta Yakup TV diye bir şey varmış. Bu adam böyle bayağı bildiğin kulaklıklı oyun mikrofonlu şeyiyle, mikrofonuyla ve önünde televizyon ne ya? Telefonu açıp yayın yapıyor. Yediği yemeğin yorumlarını yapıyor real time. Ve bunun için de para alıyormuş ya da yemeği bedavaya geliyormuş. Böyle hafif sinsi, biraz da kunduza benzeyen, çok yeryüzüne çıkmadığı için gözleri kısık olan bir tip gibi. Zaten arabaya biner binmez yemek yer misin? Ne yerim abi. İyi böyle çok net söyledi. Sonra o kadar net söyledi ki utandı yani, yerim, yemek saatim benim de zaten yeriz diye düşündüğüm gibi orayı bir yoğurtlayıp iyice garip bir, yani Testo'nun tam tersi de bir varlık gibi bir şey. Testo daha böyle yani bence öyle değil yani. Ondan sonra bunlar tamam o zaman buraları bilmiyorum, Bakırköy'e gidelim dediler. Bakırköy'de ilk önce bir oyuncuya girdiler. Oyuncu çok fantastik bir adamdı. O dükkan olduğu gibi set olabilecek bir yerden bahsediyorum. Bu zaten bence en dizi bölümü olan bölümüydü Testo'nun. Ve böyle oyuncu işte şöyle bir adam yani kesin çok akıllı hissediyor kendini, bilgisayar mühendisi falan gibi adam ama oyuncu olmuş. O dünyayı, oyun satan dünyayı ve böyle oyun artık internetten indirilen bir şey olduğu için aslında DVD'ler falanlar, oyun makineleri hala eskisi kadar çok kırılıyor mu bilmem ne oluyor mu ben bunları bilmiyorum. Ama yüksek ihtimalle genelde hep bir eskilerine daha az parası olan insanlar aldığı için burada da öyle bir durum var tahmin ediyorum. Ve öyle bir adam, sakallı, fit bir herif. İşte benden 2 yaş büyük olduğunu daha sonra öğreneceğiz. Aşırı hızlı ve böyle muhabbeti anlamaya çalışıyor.
Ve böyle kendini de biraz daha iyi hissediyor. Yani böyle biraz daha konuşması da böyle falan gibi. Testo'yu sevdi ama tabii Yakup'a biraz kıl oldu. Yakup da işte indirim yapar mısın, ikinci el mi bunlar falan gibi direkt soru yağmurlarıyla girdi. Adam ikisini de dünyasını bilmiyormuş. Biraz daha belki yaşıtım olduğu için de olabilir. Onlar kendilerini tanıttılar. Dediğim gibi Testo'ya daha çok ısındı. Orası orada bitmeyen bir muhabbet oldu. Uzun süre işte onun 50 yaşında olduğunu öğrenince abi sen de sert duruyorsun dedi Testo, iyi duruyorsun anlamında. Bu sefer Yakup serti sanki erekte gibi anlamış gibi bir şey oldu. O manada demedim gibi şeyler yaşandı. Ondan sonra diğer insanlar birbirine bunu falan gibi. Bu yani hani o yani hem böyle anlaşılmaktan korkmak hem de ne münasebeti de içerdiği için anlattım. Ve böyle orada adam da böyle samimimsi bir tip. Bunlar vakit geçirdikçe oturun dedi. Sonra ismini söylemeyeyim ama gazlı içecek var gibi gereksiz bir hassasiyetle Red Bull'undan kolasına Fanta. Yakup da bu arada onları sevmiyor. Yakup Ice Tea şeftalici, tam bir Ice Tea şeftalici bu arada. Neyse bu yemek muhabbetine daha yemeğe gitmeden oyuncuya geldiler. En sonunda oyuncu da bir yerde bir adam PlayStation hediye edeyim sana mı ne gibi bir şey dedi galiba Yakup'a. Yakup da ona ters tepki vermiş. Hani benim ne demek falan gibi. Belki de bunun tam tersi de olmuş olabilir. Yakup bedava PlayStation'da istemiş olabilir ama ben öyle anlamadım. Cart diye bu muhabbetten sonra kovulduk diye bir yazı çıkıyor. Bunlar çıkarken bunları görüyoruz. Oyuncu, oyun satan adam ya da bu konsol oyun falan yazan bir dükkan. Art direksiyonu tabii ki efsane bu arada yani. Allah o konularda her zaman çok iyi ya. Ve böyle oradan çıkıyorlar. Yemeğe giderken Testo bizimkini kırıyor. Hani sanki açsın sana yemek ısmarlayayım falan gibi. Böyle bir şey söylüyor. Yan yana oturuyorlar bu arada, karşılıklı değil. Liseli aşık modeli oturuyorlar ve çocuk üzülüyor. Testo geri aldım diyor. O manada söylemedim diyor. Sonra Yakup'u ikna ediyor ama o minik tansiyon devam ediyor aralarında. Yayın açacak mısın? Hayır açmayacağım. Giriyor muyuz o muhabbete falan? Girmiyoruz diyor çocuk. Oradan çıkıyorlar. Tam böyle Testo bir kedi görüyor. Kediyi sevmek istiyor. Kedinin öldüğü anlaşılıyor. Kedi de bu arada yani hani yüzü koyun duruyor. Dev de bir kedi ve hakikaten yani bir şekilde yeni ölmüş, tamam mı? Yani çok gore bir görüntü yok ama kamera yine de çekmedi. Testo oradan birinden yardım istemeye çalıştı. Dedi ki şunu gömelim falan. Adam ne kedisi ne gömüyoruz abi diye uzaklaştı. Testo çok sinirlendi. Bu tip şeylere çok sinirleniyormuş. Bu bir çocuğun olmasından ne farkı var falan gibi oldu. Duygulanıldı. En sonunda abi oyun satan konsolcu abiyle birlikte onu gömmeyi başardılar. Yani tak diye oraya kestik bu arada. Ve böyle onu güzelce gömdüler. Orada duygulanıldı falan. Üstüne çimi de kapattılar. Köpekler sonradan eşelemeyecek hale getirdiler. Adam orada tekrar geri geldi yani. Olay bittikten sonra da şimdi bunun üzerine bir yemek yenir gibi Testo yine benim beynimi yaktı. Bu sefer baklava yemeye gittiler. Orada da kalanı paketleyeyim falan gibi bir şey oldu.
Ve bugün de Yakup'un kovulduğu bir şey izledim. Herhalde Testo izleyince bunları bana çıkaracak YouTube en güzel biçimde. Dolayısıyla Testo Taylan gerçekten bağımsız sinemanın en önemli ismi bence.